Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi Kurban Bayramı ve sizin Kurban Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar, benim ablam gitti köye. Köyde Kurban Bayramı kutlayacak. Ben de burada Kurban Bayramı'nı kutlayacağım. Burada şekerler, topladığım şekerleri size göstereceğim. Arkadaşlar, Kurban Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar, bu arada benim Kurban Bayramı üstüm güzel. Kurban Bayramlık üstüm güzelse like atın. O zaman ben şu şekerleri topladıktan sonra görüşürüz. Yarın belki biz de köye gideriz. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar, bu arada buradaki çiçekler de açtı. Şimdi çocuklar gelmeye başlıyor. Ben de gideceğim. Görüşürüz. Bir de şeker topladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şekerlerimizi topladık geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada Mehmetcan kuzenim de köyden geldi. Onun da bayramını kutlu olsun.
Teşekkürler Ömer, senin de bayramın kutlu olsun. Arkadaşlar, biz burada bugün bayramımızı burada geçirdik. Burada ağaçlar var, her şeyler var işte.
Arkadaşlar, birazdan topladığım şekerleri dökelim bakalım ne kadar şeker toplamışız.
Hadi dökmeye gidelim. Hadi.
Arkadaşlar, bu arada dedemler geldi ve dedemler bizi köye götürecek. Bayramın kutlu olsun dede.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Nasıl başka? Başka.
Eniştem de geldi.
He.
Bayramın kutlu olsun. Arkadaşlar, şu an şekerlerimize bakalım ne kadar toplamışız. Evet arkadaşlar, şu kadar şeker topladım. Güneş olduğu için bu kadar az topladım. Güneş olmasaydı daha çok toplayacaktım. Şöyle bir tane şekeri tadalım. Nasıl tadalım? Ben bulamadım ki ya. Şundan tadalım. Elmalı.
Merhaba.
Bu şeker de düştü ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da inşallah abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmazsınız arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar aşağıdan.
Görüşürüz.
Bay bay.